Gördün değil mi Mustafa? Kaç saat oldu aşağı inen yok. Mercan orada ölüm döşeğinde yatay. Senin kardeşin aldı dulgarıyı koynuna sefa yapay.
Ana, benim kardeşim karısını koynuna alıp sefa yapma. Nefes Tahir'in kapısının önünde bekliyor.
Desene akıllandı da attı garıyı odadan.
Ana yuh artık da.
Hem de ne yuh ana ya.
Vallahi boğacım bu karıyı tutmayın beni.
Yeter! Akıllandığı için değil ana. Karısından bile teselli bulmayan, bil ama vicdanı el vermediği için. Bizim beğenmediğimiz Nefes niye Tahir'in kapısının önünde bekliyor biliyor musun? Tahir Karadeniz olup kendini boğmadan önce onu kurtarmak için bekliyor.
Benden o garıya alkış bekleme. O garı olmasaydı benim oğlumun canı yanmayacaktı. O garı olmasaydı benim evim başıma yıkılmayacaktı.
Ama oldu ana. O karı oldu. İstemediğimiz kadın Kalelilere gelin oldu. Bizden oldu.
Bizden olmadı. Bize yara oldu.
Bize yara değil. Oğluna yar oldu o kız. O yara dersen oğlun kanar. Bir anla da bir anla.
He ana. Nefes Tahir'e yar oldu mu? Oldu. Kalelilere gelin oldu mu? Oldu. Bitmiştir.
O kalelilere gelin oldu diye Mercan kendini astı.
Yeter! Bir defa daha benim kardeşimin canını acıtacak bir laf edersen bak külahları çok fena değişiriz ana. Ben yeri gelmiş kardeşim için insanlığımdan vazgeçmişim. Sağa yedirmem onu.
Mustafa'm. Sen Tahir'in başında oldukça onu kimseler yiyemez.
Bak, evladımın düşmanıymış gibi davranmayı kesin.
Sen de o zaman öyle davranma ana.
Bak güzel anam. Bizim asıl şimdi bir arada durmamız lazım. Kenetlenmemiz lazım. Ya bu Vedat denen gaybanı herifle zaten güç bela uğraşıyoruz ya. Ha bir de Cemil çıktı ya. Ama biz madem kalelileriz, kale gibi duracağız. Tahir'e ah demeyeceğiz. Yanacağız ama tütmeyeceğiz. Dumanımız çıkmayacak. Anladın ha ana? Anladın.
Kurban oldum Allah. Sen Mercan'a ömür ver.
Amin.
Amin. Nefes. Yengem birkaç lokma bir şey yesinler dedi.
Murat, sen iyi misin?
Ha.
Nazar çok üzülmüştür.
Çok uyuz kapayırım o ama bugün o kadar kötüydü ki. Kıyamayırım. Elimden bir şey de gelmiyor.
Yarın gitsem mi acaba?
Konuşmaz ki benimle.
Konuşmasın.
Hiç olmadı kapısının önünde beklersin değilsin ha? Ula, abimin de bu kadar salak olduğunu bilmezdim ha. Senin gibi kız kapının önünde bekleyecek. Oho!
Asiye abla göndermiş.
Yiyecek halim yok Nefes. Ay ben böyle işin.
Çivreye git o zaman. Ben annenle baş ederim. Hadi git.
Oo, kız hala burada neredeysen?
Tahir'i bekliyorum.
Bacım, o delonun Civra'da ne zaman geleceği belli olmaz ha. Haydi sen geç odana uyu.
Yok, iyiyim ben böyle.
Oy nenem ya Rabbi. Tuttu yine bunun karakoldaki inadı. Beklerim dediyse bekleyecek.
İnat değil Asiye abla. Umut.
Ula bizim aileye bir tane akıllı gelin gelmez ha. Gelse belki biz düzelecek. Neyse haydi Asiye, haydi yatağa. Sana da Allah rahatlık versin bacım.
İyi geceler.
Vallahi yemin ederim sen bize Tahir'in deliliğini aratacaksın ha. Allah'tan biz deli seviyoruz. Haydi geceler.
İyi geceler.